A T V Haber ekibinden arkadaşımız Sümeyye Yılancı evlenecek çiftler için nişan yerinden gelin ve damatlıklara, düğün mekanlarından menü seçeneklerine kadar en uygun olanını araştırdı.
Yakın zamanda evlenecekler. Gelinlik, damatlık, düğün mekanı bakacaklar. Tek tek hepsiyle uğraşacaklar. Bir de üstüne üstlük fiyat alıp onları bir kenara yazacaklar. Ne kadar zor geliyor kulağa, değil mi? Keşke birisi bütün bunları sizin için hesaplasa diyorsanız eğer doğru yerdesiniz. Biz sizin için alışverişe çıkacağız. Tek tek fiyatları öğreneceğiz ama önce kız tarafıyla başlayacağız. Bakalım bir nişan yeri tutmak kaça mal oluyor öğreneceğiz.
Tabii söyleyelim fiyatları ama değişkenlik gösterir.
O zaman sorumu değiştiriyorum. En uygun nişanı yapmak istiyorum derlerse ne kadar ödeyecekler böyle güzel bir mekana?
Kokteyl menülerimiz dokuz bin liradan başlıyor. Gündüz fiyatlarımız bunlar ama.
Ah keşke kız tarafının sorumluluğu bir tek bununla bitse ama daha kına yeri var. E, onun için de mekan tutulacak ama eğer sizler nişan yerinde kınayı da yaparsanız daha ucuza gelecek. Peki ne kadar olacak?
İkram ve organizasyon dahil ikisi beraber on üç on dört bin liraya mal olur.
Çok. on üç on dört çok. Yani nişanı yaptım, kınayı yaptım. Belki de arkadaşlarıma önereceğim diyecekler. Biraz daha bir şey yapalım. Ben sizin yerinize pazarlık yapıyorum bu arada.
on iki.
on bir.
on bir buçuk.
on bir.
<laughs> on bir olsun siz.
on bir olsun. on bir. Keşke mekanla bitse bu işler ama bitmiyor işte. Sırada damatlık var. Onunla da bitmiyor yalnız. Nişanda da damadın giyeceği takımı siz alıyorsunuz. Elbette yöreye göre değişiyor bu adetler. En azından biz böyle biliyoruz. Peki ya fiyatlar? Onu da öğrenelim.
yedi yüz doksan dokuz liradan başlıyor.
Ne var içinde?
Kuşak, papyon ve takım elbise.
Ayakkabı yok.
Set halinde, e, dokuz yüz doksan dokuz liraya geliyor. Kuşak, papyon, takım elbise, gömlek, kemer ve ayakkabı.
Yok efendim, ben beyazı sevmedim, şöyle bildiğimiz standart bir renk olsun derseniz ne kadar verecekler?
beş yüz doksan dokuz liradan başlıyor. bin iki yüz elli T L'ye kadar devam ediyor.
Nişanda smoking giymez ama.
Doğru.
O zaman normal bir takım elbise bakacağız.
Normal, evet.
Böyle güzel, şık bir takım elbise bakalım. Fiyatı çok yüksek olmasın yalnız, kız tarafını düşünelim.
Doğru. Hemen bakalım. Ee, şöyle bir takım elbiseyi göstereyim ben size. Böyle bir takım elbisenin fiyatı üç yüz elli dokuz liradan başlıyor.
Aynı yerden hem smoking alsalar hem de nişan için takım elbise alsalar ne kadara gelecek? Şöyle ayakkabıyı hepsini dahil edelim.
Ee, ortalama bin beş yüz T L gibi bir civarında.
İki,
bin dört yüz, bin üç yüz elli, bin dört yüz liraya tamamlarız.
biz bin üç yüz diyelim.
bin üç yüz diye.
El sıkışalım.